Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Amuda kalkmamızın birinci serisi. Hemen amuda kalkayım. Arkadaşlar, amuda kalkmayanı bilmeyen için iki el işte böyle böyle durmaya çalışıyorsunuz. İki el üstünde böyle. O zaman başlayalım. Yes, durdum. Oluyordu, oluyordu. Çok iyi gidiyoruz. Hadi bir tane daha. Olmadı. Ayağım kırıldı. Çok iyi ya. Oh. Arkadaşlar, ben burada takla attım. Takla. Neyse arkadaşlar, boş verin, biz amuda kalk. Bayağı durdum. Çok iyiydi. Ben de daha öğrenme çapındayım. Kırıldı. Belim kırıldı. Belim kırıldı. <laughs> Vallahi belim kırıldı. Arkadaşlar, son bir kez daha. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.